Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım e, bu hafta ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında bu hafta neler indirimde hep birlikte görelim. Ovadan markasının baldo pirinçleri iki buçuk kilo, fiyatları ise yüz doksan iki lira elli kuruştan yüz seksen dört lira elli kuruş. Yöremce markasının yeşil mercimekleri fiyatları ise altmış yedi lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruş. Bunlar bir kiloluk oluyor. Barilla markasının makarna çeşitleri de indirimde. Fiyatları ise elli üç liradan kırk üç liraya düşmüş. Çaykur markasının teriyaki çayları bir kilo, fiyatları ise iki yüz doksan beş liradan iki yüz altmış lira. Öncü markasının domates salçaları da indirimde. Fiyatları ise yüz doksan sekiz liradan yüz yetmiş liraya düşmüş. Bunlar bin altı yüz elli gramlık oluyor. Tat markasının ketçap ve mayonezleri de indirimde. Şöyle ketçabı göstereyim. altı yüz elli gramlık, fiyatları ise yüz liradan yetmiş dört lira elli kuruş. Ve Tat markasının şöyle mayonezleri de fiyatları ise yüz elli liradan yüz liraya düşmüş. Bunlar da altı yüz elli gramlık. Kent markasının ayçiçek yağları da indirimde beş litrelik, fiyatları ise dört yüz seksen beş liradan dört yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da Nesquik Çoko Kare var. Bunlar da üç yüz on gramlık oluyor. Fiyatları yüz yedi liradan yetmiş beş lira. Ve tam tahıllı pirinç gevrekleri var Nestle'nin. Fiyatları yüz yirmi liradan seksen lira. Albeniler indirimde dörtlü paket olarak satılıyor. Fiyatları ise elli liradan kırk bir lira. Karam Gurme Antep fıstıklı elli beş liradan kırk beş lira. Çerezya markasının hudus hurmaları var. üç yüz gramlık, fiyatı seksen beş liradan yetmiş dokuz lira. Ve Çerezya'nın e, hurma Medine hurmaları iki yüz elli gramlık, fiyatları seksen beş liradan yetmiş dokuz lira. Ve burada Torku markasının tahin helvaları sade bir kilo, fiyatları iki yüz yirmi beş liradan yüz altmış beş lira. Ve Kahve Dünyası'nın tam bol mini fındıklı ve fıstıklı çikolataları var. Fiyatları iki yüz altmış liradan iki yüz dokuz lira. Vernel yumuşatıcılarda indirimde üç litrelik yüz altmış liradan seksen dokuz lira. Ve Cif markasının yüzey temizleyicileri var. Anında etkili ve banyo, mutfak ve genel temizleyici. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise yüz on dokuz liradan yetmiş dört lira.
Evet, burada da Pril bulaşık deterjanları altı yüz elli üç milimlik oluyor. doksan liradan altmış beş lira. Porçözlerde kireç ve pas sökücü. Bunlar da bir litrelik, fiyatları seksen liradan elli lira. Dalan markasının beyaz ve zeytinyağlı sabunları da indirimde. Şöyle göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları yüz yirmi dört liradan doksan beş lira. Nescafe Gold kahveleri de indirimde. on T L ve üzeri alışverişlerde dört yüz elli liradan yüz yetmiş beş lira. Ve Lipton Yellow Label ve gurme çayları da var Doğuş markasının. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz yirmi beş liradan yüz dokuz lira. Tribo markasının Gold kahveleri de şöyle kahve çekirdeği. Fiyatları ise altı yüz liradan üç yüz kırk dokuz lira. Jacobs kahveleri de indirimde. Fiyatları ise iki yüz kırk yedi liradan yüz seksen beş lira. Ustad markasının Türk kahveleri yüz gramlık. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira. Ve Jagos ikisi bir arada kahveleri var. Fiyatları yüz otuz beş liradan altmış dokuz lira elli kuruş. Ve Doktor Oetker'in sıcak salepleri de indirimde. altmış dokuz liradan elli beş lira. Doktor Oetker'in zencefilli kurabiyeleri fiyatı yetmiş altı liradan elli altı lira. Profiterol topları kırk liradan otuz beş lira ve Kemal Paşa topları otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruş. Tiramisu yap fiyatları ise şu şekilde bir göstereyim tozu. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruştan otuz, yirmi dokuz lira elli kuruş. Sak, damla sakızlı muhallebi var. Böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruş. Kenton markasının pasta süsleri var. altmış dört lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruş. Pakmayalar indirimde. Bunlar da dokuzlu olarak ekonomik paket fiyatları altmış dokuz lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruş. Waffle'lar bunlar da indirimde. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruş. Irmak markasının küp şekerleri de indirimde. bir kiloluk fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruş. Doruk markasının beş litrelik pardon beş kiloluk unları fiyatları yüz kırk beş liradan yüz yirmi dört lira elli kuruş. Doktor Oetker'in vanilyaları bunlar da unlu olarak satılıyor. yirmi bir lira elli kuruştan on yedi lira ve Doktor Oetker'in kabartma tozları da yirmi dokuz liradan yirmi üç lira. Ovadan markasının makarna ve arpa şehriyeleri indirimde arkadaşlar. Şu şekilde bir göstereyim. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruş. Şöyle burgu makarna ve fiyonk makarnaları da aynı şekilde indirimde ve Arbella'nın makarnası da aynı şekilde indirimde burgu. Fiyatları on sekiz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruş. Mendo markasının ev yapımı tadında erişteleri de yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruş. Oda markasının, Oba markasının şöyle makarna spagetti çeşitleri de on sekiz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruş ve Filiz markasının bu yumurtalı burgu makarnaları otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle Doyum markasının organik mısırları beş yüz gramlık, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruş ve Duru markasının bulgur çeşitlerinde de indirim var. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruş ve Tat markasının da şöyle yeşil mercimeği var. Köy tipi, fiyatları ise altmış dört lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruş. Tat markasının kırmızı mercimekleri de indirimde seksen beş liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Hasata markasının pilavlık tane bulgurları da indirimde. bir kiloluk otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş ve Yayla markasının pirinçleri de indirimde. Uzun ince tane pirinç fiyatları ise yüz kırk liradan yüz liraya düşmüş. Ve burada Yayla markasının yine böyle basmati pirinçleri var. Bunlar da iki kilo oluyor. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da fiyatları yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuz lira fiyatı ve çiftçi hala pirinçleri de iki kilo. seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruş. Yöremci markasının tane pilavlık bulgurları fiyatları ise otuz dört lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruş. Tat markasının fasulyeleri de indirimde, fiyatları yüz on beş liradan yetmiş dört lira elli kuruş. Bunlar bir kilo ve Tat markasının nohut, koçbaşı nohutları da fiyatları yüz on iki lira, yüz on üç liradan yetmiş dört lira elli kuruş. Orkide ayçiçek yağları da indirimde dört yüz seksen dokuz lira elli kuruştan dört yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Orkide'nin zeytinyağları da indirimde, fiyatları ise dört yüz liradan üç yüz yetmiş beş lira ve Orkide sızma zeytinyağları, bunlar da üç litrelik, fiyatları ise altı yüz kırk beş liradan beş yüz doksan dokuz lira ve Güven Asa zeytinyağları da altı yüz kırk beş liradan beş yüz doksan dokuz lira. Evet, burada Orkide markasının mısır yağı ve kanola yağları da indirimde, fiyatları ise üç yüz yetmiş dokuz lira elli kuruştan üç yüz elli dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve Yudum markasının üç litrelik yağları da indirimde.
üç yüz yirmi dokuz lira elli kuruştan iki yüz doksan dört lira elli kuruş. Sırma markasının ayçiçek yağları da indirimde. dört yüz altmış dokuz lira elli kuruştan dört yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Torku markasının ayranları iki buçuk litre doksan yedi lira elli kuruştan yetmiş beş lira. Altın Kılıç şöyle kefirim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da orman meyveli yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş ve Altın Kılıç kefirleri de seksen beş liradan altmış dokuz lira. Birşah markasının sütleri de otuz dokuz lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruş. Eker markasının probiyotik yoğurtları var. Fiyatları ise yetmiş beş liradan altmış beş lira. Bunlar dokuz yüz gramlık. Bahçıvan markasının laktozsuz peynirleri fiyatları yüz altmış altı liradan doksan dokuz lira elli kuruş ve Torku markasının tereyağları da indirimde üç yüz doksan beş liradan üç yüz kırk beş lira. Ve burada karma ayran çeşitleri var. Karam, Karamaya ayranları Ustad markasının altmış dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruş ve Ustad markasının kefirleri de yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış beş lira. Keskinoğlu markasının salamları var. sekiz yüz elli gramlık fiyatları doksan beş liradan yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bozbey peynirleri var. üç yüz gramlık fiyatları yüz on altı liradan doksan dokuz lira ve Tarabya'nın yedi yüz gramlık kaşar peynirleri fiyatları iki yüz on bir liradan yüz seksen dokuz lira ve Altın Kılıç peynirleri var. Kaşar peynirleri. Bunlar da bir kilo on T L ve üzeri alışverişlerde beş yüz kırk dokuz liradan üç yüz yirmi dokuz lira ve şöyle Bolognese pastırmaları var. Fiyatları ise yüz on dokuz liradan yetmiş dokuz lira. Kiri markasının taze sürülebilir beyaz peynirleri var. Fiyatları seksen beş liradan kırk dokuz lira. Bizim markasının paket margarinleri altılı olarak satılıyor. yüz yetmiş dokuz liradan yüz altmış beş lira. Bahçıvan markasının hellim peynirleri yüz seksen sekiz lira elli kuruştan doksan dokuz lira elli kuruş. Çedar peynirleri var. Şöyle Pınar markasının fiyatları yüz yirmi beş liradan doksan dokuz lira. Evet, tabak mantar çeşitleri de altmış sekiz liradan elli beş lira. Bahçıvan markasının dilimli tost peynirleri bir kilo dört yüz yirmi dokuz liradan iki yüz seksen dokuz lira ve bizim markasının paket kase margarinleri otuz beş liradan yirmi yedi lira elli kuruş. Torku markasının dana kangal sucukları var. dört yüz elli gramlık on T L ve üzeri alışverişlerde üç yüz yirmi dokuz liradan iki yüz kırk dokuz lira. Kaanlar markasının zeytinleri var. X large oluyor. Fiyatları iki yüz altmış dokuz liradan iki yüz otuz dokuz lira ve Marmara Birlik zeytinleri fiyatları ise iki yüz kırk beş liradan yüz otuz beş lira. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde. Tukaş markasının yeşil zeytinleri yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira ve Lifalif yulaf ezmeleri de yetmiş dört lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş. Süper markasının yer fıstıklı fıstık ezmesi fiyatları yüz yetmiş beş liradan yüz elli beş lira. Öncüler markasının kuşburnu marmelatları var. doksan liradan yetmiş lira. Nugo fındık, kakao fındık kremaları var. Şöyle bir göstereyim sütlü olanı. Fiyatları yüz altmış beş liradan doksan dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da avan, Anavarza pardon, Anavarza balları var. Doğal süzme çiçek balları dört yüz elli gramlık. Fiyatları iki yüz kırk beş liradan yüz doksan beş lira ve bal parmak çıt balları var. Bunları da fiyatları on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuz lira. Bingo akıllı kapsüller altmışlı olarak satılıyor. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde dört yüz elli dokuz liradan iki yüz elli dokuz lira. Calve'nin sos çeşitleri de indirimde doksan dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş. Bezelye, haşlanmış bezelyeler de fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruş. Ve Fersan elma sirkesi ve detoks sirkeleri var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş ve burada şöyle Dardanel tonları da indirimde. Fiyatları ise üç yüz üç yüz seksen beş liradan yüz yetmiş beş lira on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve Fide markasının Dardanel tonları var. dört yüz seksen gramlık fiyatları yüz yirmi dokuz liradan yüz yirmi lira. Tukaş markasının biber salçaları da var. Tatlı ve acı biberler fiyatları yüz elli liradan yüz kırk lira. Züber markasının nohut cipsleri de otuz dokuz lira elli kuruştan otuz lira. Fellas şöyle kuru yemişler bar çeşitleri var şöyle. Fiyatları ise kırk elli liradan otuz liraya düşmüş ve burada şöyle olan var arkadaşlar. Bunlar da seksen liradan kırk lira ve burada otuz beş liradan yirmi iki liraya olan var. Lifalif ay çekirdeki domatesli tuz, tuzlu yulaflar var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi lira. Evet, burada da Züber markasını şöyle göstereyim. Antep fıstıklı altmış liradan otuz iki lira ve Züber markasının bu şekilde protein barları var. kırk dokuz lira elli kuruştan otuz yedi lira. Solo markasının yüzey temizleyici havluları var. Yüzlü olarak satılıyor. seksen dokuz liradan yetmiş dokuz lira. Bingo markasının yüzey temizleyicileri doksan altı adet, fiyatları on T L üzeri alışverişlerde yüz yirmi liradan elli dokuz lira elli kuruş.
Omo'nun sıvı deterjanı var. bin altı yüz doksan milimlik üç yüz otuz beş liradan yüz altmış dokuz lira ve Persil sıvı deterjan iki yüz altmış beş liradan yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada da Pril sirke etkisi özel seri, bunlar da bin beş yüz milimlik oluyor. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yetmiş dokuz liradan seksen dokuz lira elli kuruş ve Domestos'larda da indirim var. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli beş liradan yetmiş beş lira. Bingo markasının Bingo Soft Magnolia kokulu. Bunlar da yumuşlar indirimde. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli beş liradan yetmiş beş lira. Evet, Rinso'nun limon ve karbonatları da uygun fiyatta geldi arkadaşlar. A yüz birlere on kilo, fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira ve persiller de indirimde iki yüz altmış dört lira elli kuruştan yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada da yumoş çeşitleri var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz on dokuz liradan yüz dokuz lira. Evet, burada da BioPlus şampuan çeşitlerinde de indirim var. Şöyle dört farklı çeşidini de göstereyim sizlere. Fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde üç yüz yirmi dokuz liradan yüz kırk dokuz lira. Bingo'nun siyahlar için sıvı deterjanları iki litrelik oluyor. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz on dokuz liradan doksan dokuz lira ve renklileri için olanı da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz on dokuz liradan doksan dokuz lira. Çiçeğin markasının iki farklı çeşidi var Domestosları. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise elli liradan kırk beş lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri iki yüz elli dokuz lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz lira. Sikolar e, saç boyaları fiyatları ise yüz elli dokuz lira elli kuruştan doksan beş lira. Asperos bulaşık kapsülleri var otuzlu iki yüz liradan yüz kırk dokuz lira. Ve Relax bulaşık deter, e, bulaşık kapsülleri otuzlu iki yüz liradan yüz kırk beş lira. Nestle'nin Antep fıstıklı çikolataları doksan üç liradan kırk dokuz lira. Ülker bidolu çikolatalar tüm fındıklı, Antep fıstıklı ve bademli, fiyatları ise şöyle yüz liradan altmış beş lira ve Antep fıstıklılar da e, yüz yirmi beş liradan doksan beş lira. Ülker markasının muzlu tadı, pasta tadında, şöyle bir de çilek tadında olanı da var. Fiyatları yüz altmış beş liradan yüz yirmi beş lira ve Seyitoğlu üzüm pekmezleri de on T L ve üzeri alışverişlerde yüz altmış beş liradan doksan lira. La markasının şöyle bir e, çay bardakları var altılı, fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.